Çapkını dizisinden Seyran ve kraliyet ailesinden Prenses Diana. Çok alakasız görünseler de bu iki kişinin aslında birçok ortak noktası var. İkisi de sarışın ve renkli gözlü. Bu iki kadın da soylu ve zengin ailelere evlilik yoluyla girdiler. Temiz bir geçmişleri olduğu için seçilmeleri kolaydı. İlk bakışta mükemmel gibi görünen bu ailelerin iç yüzünü keşfettiler. Aile içi şiddete, ensest ilişkilere şahit oldular. Ama evde ne yaşamış olurlarsa olsunlar medyaya karşı her zaman iyi bir gelin imajı vermeye çalıştılar. Ama aldatılana kadar, kadınlık gururları incindiğinde intikam almak için harekete geçtiler. İkisi de ünlü televizyon kanallarına çıkıp yaşadıklarını anlattı. Herkesi şok edecek gerçeklerden bahsettiler. Kendi hayatlarını kurmak istediklerinde bile tacizlerle karşılaştılar. Sahte peri masalı birini mezara götürdü. Peki sizce diğeri de aynı kaderi paylaşacak mı?